Dünyamızın cennetimiz olması dileğiyle hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılar. Fatih'le birlikteyiz. Sorularımıza devam ediyoruz.
Bilgilendirici bu kadar güzel videodan sonra sormak istediğim başlık şu: yılan öcü. Çok fazla sunumlarda çıkıyor ve açıkçası yılan öcünü ben Kökcanlandırmak sunumları harici başka bir yerde duymadım. O yüzden de onları da duymadım.
Evet, cezalandırıcı hareketi duydun mu?
Onu da duymadım.
Toynaklıyı.
<laughs> Onları da duymadım ama beddua tabii çok gündemde olan ve konuşulan şeyler ama bu yılan öcü özellikle bunlar hiç bir yerde geçmiyor.
<laughs> Evet. Gerçi Anadolu yılanın öç aldığını biliyor. Mesela benim kültürümde yoktu bu. Ben Rizeliyim. Doğal olarak Karadeniz'de hiç duymadım yani yılanın öç alacağını. İşte şeyde filmler vardı, öyle bir tane bir film vardı.
Bizim kültürde de yok.
Fatma Girik miydi? Türkan Şoray mıydı? Hatırlayamadım. Yılan Öcü diyerek. Anadolu en azından bu konuda bir şeyler biliyor. Ben yılanların öç aldığını kök canlandırma sunumlarında öğrendim. Bu kendiliğinden çıkanlarla öğrendim. Kendi girdiğim enerjiyle öğrendim. Bu konuda bir tane aklıma ilk şu anda gelen bir olay var. İşte kendim yaşadığım için şey yapıyorum. Birinin kardeşine sunum açıyorum. Kardeşi de Trabzon'da yaşıyor. Ama kardeşinin haberi yok sunum açtığımda. Ve sunumda birini aldım yanıma. TK olarak, yani temsili kişi olarak ona yükledim enerjiyi. Sonra ben de iç olarak enerjiye girdim. Girdim enerjiye ama o kadar büyük bir nefret duyuyorum ki. Bu arada ekibimden de enerjiye girenler var. Meğerse bir tanesi de kişinin annesi olarak enerjiye girmiş. Ben nefret doluyum ve o anne olan kişiye karşı nefret doluyum. Ve sonra bir baktım böyle dilim dışarıya doğru çıkıyor, bedenim böyle kıvrılıyor, neyim falan diye şey yapınca yılan olduğumu anladım. Öyle büyük bir acı içindeyim ki bir yandan bana mesaj yolluyor, söylüyor. Yani Vildan olarak bana söylüyor. Diyor ki buna şifa verme, bu çok kötü biri. Şifa verme, bu bana çok zarar verdi. Eşimi öldürdü, çocuklarımı öldürdü, bana çok zarar verdi diye. Ve sonra işte helalle ağlamaya başladı sonra yılan. O derecede kötü bir şeydi. Yani üzgündü, nefret doluydu ama üzgündü. Sonrasında neyse bir şekilde helalleşme yaptık. Ondan sonra bunu bana şey yapan o kişiyle konuştum. Yani abisiyle konuştum. Meğerse kardeşi anneyi ara ara böyle büyük bir öfkeye tutularak ve algıları giderek anneyi dövüyormuş. Yani niye televizyonu kapattın gibi, hani böyle basitçe sebeplerden dolayı dövüyormuş.
Ve ondan sonra dövdükten sonra ben sana ne yaptım falan diye bir oturup ağlıyormuş yani. Bunun için de çok üzülüyormuş. Sonra öğrendiler ki anne gerçekten bir yılan öldürmüş. Üstelik bu çocuğa hamileyken öldürmüş. Ve o yılanın eşi o çocuk vasıtasıyla anneden intikam alıyor. Evet. Kök canlandırma sunumlarında yılan öçlerini gördüm ama kedi öçlerini görmedim. Örümcek görmedim. Hiçbirini görmedim. Bir tek yani bu 11 yıldan beri yani hiçbir hayvanın öç aldığını görmedim ama yılanların öç aldığını gördüm yani. Ve bu nasıl bir güç oluyor bilmiyorum. Yani gerçi şu anda vardığımız noktada dünyanın başka boyutlarında o kadar çok yılanlar görüyorum ki ama onlar hani bizim gördüğümüz yılanlar değil yani. Yılan büyücüler görüyorum, çok zekiler, insanoğlundan onlar da nefret ediyorlar. Yani var olan yılanlar, yani bu madde boyutunda yılanlar o astral alanda, hayır dünya astral alan demek doğru değil. Dünyanın başka boyutlarında, başka düzlemlerindeki yılanların yansıması olabilir. Güçlerini oradan alıyor olabilirler. Bu konularda bizim öğreneceğimiz çok şey var. Yani tutup da bu böyle böyle deyip de bir yargıda bulunmak, hani netleştirmek, kesin böyledir demek hatalı bir şey. Hala daha araştırıp öğrenmemiz gerekiyor. Sadece bildiğim şu, yılanlar öç alıyor. Bütün türler mi öç alıyor? Gene soru işareti. Her türün öç aldığını düşünmüyorum. Bazı yılanlarda yani şey olduğunu düşünüyorum. Güç seviyesi olduğunu düşünüyorum. Hatta bir tane Fatih, hatırlıyor musun? Bir tane gene bir danışanda yılan öcü çıkmıştı. Ondan sonra öğrendiğimiz şu ki o danışanımızın annesi bir yılan öldürüyor. O yılanı öldürdükten sonra 3 gün ayakları tutmuyor, yürüyemiyor.
Evet, felç kalıyordu, hatırlıyorum.
Sonra hatırlıyorsun değil mi? 3 gün tutmuyor.
Hatırlıyorum.
Sonrasında da ilk doğurduğu çocuğu ölüyor. Böyle bir şey de deneyimlemiştik, öğrenmiştik yani daha doğrusu sunumda. Ve bu da şunu gösterdi bize. Yani yılan öçleri sadece hani yılan öldürdüğün zaman seninle alakalı değil. Toruna kadar gidiyor. Pardon, annesi değildi, babaannesiydi. Çok özür dilerim, babaannesiydi.
Babaannesiydi, doğru.
Toruna kadar gidiyor yani. Ve dediğim gibi bazı yılanlar, yani o babaanneyi mesela 3 gün yürütmeyen yılanın gücü herhalde daha fazla olmalı.
Zaten sunumda hatırladığım kadarıyla ben kral bir yılanım, büyük rütbeli bir yılanım diye dile gelmişti.
Doğru.
Yani enerjiye giren arkadaş onu öyle dile getirmişti.
Doğru, doğru, hatırladım, hatırladım. O kadar çok fazla böyle deneyimler var ki ve ben de maalesef aklımda çok fazla her şeyi tutamıyorum. Sadece bilgiyi alıyorum, bilgiyi tutuyorum öğrendiğimiz kadarıyla.
Onun için evet dediğini hatırlıyorum. Bu konuda Fatih teşekkür ediyorum. Fatih hafıza deposu gibi. Yani zaten 16 yaşından beri benle ve bir sürü sunumları izliyor ve bir sürü deneyime sahip, hepsi aklında. Yani işte ben yapamadığım için Yaradan yanıma Fatih'i getirdi. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi burada yılan öçler konusunda hani toynaklı cezasında toynaklı cezalandırıyor. Evliya cezasında evet evliya. Yılanlarda da yılanlar öç alıyor. Cezalandırıcı arketipsellerde de gene o varlıklar ceza veriyor. Evet. Diğer hangisiydi ceza?
Vebal.
Veballer de şöyle oluyor. Veballer de bir şekilde sistem tarafından yaptığımıza yönelik tekrardan onun şeyini yaşıyoruz. Yani birine tokat attıysak birisi de bize, ya atamız daha doğrusu birine tokat attıysa birileri de bize tokat atıyor. Mesela şeyler de vebaldir. Hani kız annenin kaderini yaşar derler ya. Aslında bu vebaldir. Neden? Çünkü eğer eş tarafından anne çok eziyet gördüyse kız çocukta veya da torun da hiç fark etmez, yani kız torun da bu babanın vebalini yaşar. Yani babanın anneye yaptıklarının vebalini yaşamak için babaya benzer biriyle evlenir ve onu yaşar. Yani anneyi örnekleyerek, anneyi gözlemleyerek geldiği veya seçtiği kişi değildir yani. Yani sistem bir şekilde bunu cezalandırır. Eğer kız çocuk yoksa veya da o kız çocuğa çok daha hani pozitif ve dualarla hani bir koruma varsa o zaman torundaki hani kız çocuk dedenin vebalini yaşar. Vebal budur. Yaptığımızı biçmektir. Evet, başka?
Başka bir Vicdan azabı diyecektim.
Vicdan azabı.
Hepsinde başka biri cezalandırıyor. Vicdan azabında sanırım kendimiz.
Vicdan azabında biz kendi kendimizi cezalandırıyoruz. Çünkü bu vicdan azabı aslında başlı başına bir konu. Ama bir özet olarak geçelim. Hep böyle vicdanı biz bizi cezalandıran bir sistem olarak biliyoruz ya. Aslında vicdan öğretici bir sistemdir. Doğal olarak vicdan sadece negatif olanı bir şey yapmaz. Vicdan pozitif yaptığımızı da bize ödül olarak verir. Yani güzel yaptığımız bir şeyi, dua aldığımız şeyleri veya sisteme uygun yaptığımız o davranışları bize olumlu olarak verir.
Negatif yaptığımız durumları da bize bir şekilde ceza verir. Bu şeye benzer ama duvara karşı gözlerin kör diyelim. Duvara doğru gidiyorsun. Ne yaparsın? Toslarsın. Tosladığın zaman canın yanar yani. Onun yerine doğru yolda ilerlediğin anda, yani önü açık yolda ilerlediğinde ferahlık olur. Budur yani. Yani vicdan mekanizmamız bizim negatif değildir sadece. Pozitiftir de. Yani amaç sadece vicdanın öğrenmemizdir. Bu sebepten dolayı sisteme aykırı bir şeyler yaptığımız zaman vicdanımız bizi cezalandırıyor diyoruz ama aslında öğretmek için bunu yapıyor. Evliyalar da aslında öyle. Yani tutup da insanoğlu kahrolsun diye ve sürünsün diye cezayı vermiyor yani. Öğrenmemiz için yapıyor. Yılanlar da aslında bir şekilde haklarını arıyorlar. Beni hani onlardan alınanın en azından enerji olarak onlara verilmesini istiyor. Tüm sistem aslında yapılana karşı dengelenmek istiyor. Onun için vicdan azaplarında da genellikle hani bizler şey yapıyoruz, vicdan azaplarını hissederek yaşıyoruz yani. Ama Fatih, eğer alanımızda bir atamız varsa, hani biliyorsun ölülerde enerji alanımızda oluyor.
Hı hı.
O atada çok ciddi vicdan azabı varsa onu da torun da yaşıyor. Bunları da gördük hatırlarsan. Cennet cehennem konularıyla ilgili deneyimlerimizde bunları anlatacağım yani. Yani onun hani atanın vicdan azabını torunun nasıl yaşadığını da biliyorsun. O konuda evet.
Gayet iyi biliyorum. <laughs> Evet.
Onu da daha sonraki videolarda anlatacak çok şey varmış.
O sorular hepsi gelecek zaten. <laughs> Cennet, cehennem kavramları, büyüler, büyücüler, ölüler.
Evet. Ölüler.
Ölüler başlı başına herhalde bir sürü video.
Evet.
<laughs> Tek videoda biteceğini düşünmüyorum.
Kaç çeşit cehennem var?
Kaç çeşit cehennem <laughs> var?
Bir tane biliyoruz ama kaç çeşit? Ve biz bunları deneyimledik. Ve sunumlarda birden fazla deneyimledik yani.
Haberi olmadan, yani olaydan haberi olmayan çok farklı zamanlarda farklı insanlar da deneyimledi aynı şekilde.
Onun için, evet. Tabii. Onun için zaten bir de enerji alanı da ben gördüm. Yani cennet cehennemleri de gördüğüm için.
Böyle söyleyince biraz şey oluyor ama.
<laughs>
<laughs>
Tabii ki ama bir şaman olarak bütün kapıları açılıp farklı boyutlarda gezebiliyorum yani. Diğer türlü zaten o enerji alanlarını görmemiş olsam ben bu işi yapmam mümkün ve mümkün değil. Yani kör bir şekilde dünyada yürünmez. Böyle yani. Evet. Bugünlük bu kadar mı?
Bugünlük bu kadar.
Cezalarda bir şey kaldı mı?
Sadece şunu eklemek bir aklıma geldi.
Tamam.
Ahlardan bahsettin ah beddua videosunda.
Tabii tabii.
Ahlar da cezaların içerisine girer değil mi?
Tabii tabii. Ah da ceza.
Hı hı.
Ah da sistemin bir cezası yani.
Yine orada sistem tarafından öğrenelim diye yaptığının bedelini anla, öğren, bir daha yapma diye sistem tarafından cezalandırılıyorsun yine.
Dediğin. Tabii tabii. Şeylerde de cezalar var bu arada. Herhangi bir dine, bir inanca yönelik küfür edildiğinde ruhsal sistemi tarafından da ceza var.
Yani şunu, sistem her şeye saygı göstermemizi istiyor. Çünkü herhangi bir din, diyelim ki çok saçma dahi olmuş olsa, çok böyle tuhaf, saçma olsa dahi bir sürü insanın gönlü akıyor oraya. Güzel bir şekilde gönlü akıyor. Onun için sistem diyor ki o gönül zaten Yaradan'a ait, Allah'a ait. Bizim gönlümüzdeki sevgi Yaradan'a ait. Bana göre kutsal yani. Doğal olarak herhangi bir şeye akıyorsa orada bir şekilde orası kutsal hale geliyor. Ve o kutsal olan çok saçma, mantığa aykırı dahi olmuş olsa saygıyı hak ediyor. Zaten eğer mantığa aykırıysa, sisteme aykırıysa eninde sonunda bir şekilde oraya akan gönüller geri durabiliyor. Ama gönül akıyorsa, Yaradan o tarafa akıyorsa bunun da bizim bilmediğimiz, henüz bilmediğimiz başka anlamları vardır. Buna saygı göstermemiz gerekiyor. O noktada da ruhsal cezaya maruz kalabiliyoruz yani. Evet.
Bugünlük bu kadar abla. <laughs> Başka videolarda <laughs> inşallah görüşmek üzere.
Evet. Dünyamız cennetimiz olsun. Görüşmek üzere.